Evet. Hayatım şu telefonu uzatır mısın bana?
Al.
Oo sayın başkanım hürmetler. Siz bu numarayı bilir miydiniz yoksa yanlışlıkla mı aradınız? <laughs> Bizim belde belediye başkanı arıyor.
Hayırsız Hayri. Nerelerdesin sen? Memleketten bir gittin, pir gittin. Aramaz sormaz oldun. Yoksa bizi unuttun mu?
Estağfurullah sayın başkanım, o nasıl söz? Sizi unutmak mümkün müdür? İnanın hiç aklımdan çıkmıyorsunuz.
Bırak şimdi bu yalanları. Bizim beldenin festivali geldi çattı Hayri. Bu yılda sihirbazlık gösterinde seni sahnede görmek isteriz.
Ah başkanım, bizden geçti artık.
O nasıl söz öyle? Duymamış olayım. Geçen sene yaptığın gösteri hala herkesin dilinde. O tavukları kaybetmiştin ya. Hala çıkmadılar onlar ortaya.
<laughs> O tavuklar sonradan bizim fırından çıktılar başkanım. Üstünüze afiyet, vallahi parmaklarımızı yiyecektik. <laughs>
Hayri, haber verseydin bari. Bir yıldır o tavukları arıyoruz burada. Demirbaşlı onlar. Neyse. Nedir kararın şimdi, geliyor musun?
Başkanım be, bu sene artık benim yerime başka birini bulsanız.
İtiraz istemem Hayri. Annenle konuştum. Yenge hanım da şarkıcıymış, doğru mu? O da festivalde sahneye çıkar mı?
Oho, annemin de ağzında bakla ıslanmıyor vallahi. Evet başkanım, doğrudur. Eşim Dilek konservatuar mezunudur ama artık şarkıcılığı bıraktı.
Aa, benim adıma konuşmasana Hayri ya. Kim demiş şarkıcılığı bıraktım diye. Yani iş bulsam şu dakika başlarım ben şarkı söylemeye.
Şişt, Dilek, başkanın yanında benim karizmamı çizme.
Hayri, bu festival sadece benim festivalim değil. Bütün kasabanın festivali. Sen de kasabalı olarak gelip elini taşın altına koyacaksın.
Ee, bakarız sayın başkanım.
Bakarız yok Hayri. Yengeyi al gel hemen. Festival bu akşam. Bekliyorum ha.
Tamam başkanım. Saygılar efendim. Hürmetler efendim.
Yani sana gerçekten inanamıyorum. Koskoca belediye başkanı arıyor benim şarkı söylememi istiyor ve sen reddediyorsun öyle mi?
Hayatım ben seni bahane olarak kullandım. Ayrıca başkan beni iplemedi bile. İlla eşini de al gel, bu akşam festivalde sahneye çıkacaksınız diyor.
İyi tamam. Da babamı nasıl kandırıp gideceğiz? Yani babam benim festivalde şarkı söyleyeceğimi öğrenirse hayatta izin vermez ki.
Sen o işi merak etme hayatım. Ben Osman Baba'dan nasıl izin alacağımı iyi biliyorum.
Nasıl izin alacaksın çok merak ettim.
Görürsün.
Bu kolesterole çok iyi gelirmiş ha.
Osman Baba! Osman Baba! Bittim ben! Bittim ben Osman Baba! Oy benim başıma gelenler! Allah'ım sen bana dayanma gücü ver! Bir yol çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Ne oldu be kız hanım be? Serin gel. Ne oldu böyle sana?
<laughs> Sarıl bana Osman Baba. Sarıl bana.
Sarılmasına sarılayım da karım bir şey demesin.
Aman be Osman, burada Hayri kız hanımın içi kan ağlar. Sen de durmuş onunla dalga geçersin.
<laughs> Teyzem benim. Sarı saçlıydı. Badem gözlüydü. Kalem kaşlıydı. İnci dişliydi. Güzellikte birinci.
Beni teyzesi sandı. Bak çocuğum, ben senin teyzen değilim. Bak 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 benim bıyıklarım var. Bak ben senin kaynatanım kaynatan bak.
Ya baba lütfen ama benim kocamın acısına bak, senin söylediklerine bak.
Ay Dilekçi boy. Teyzem, teyzem. Sen ölmesen yerine ben öleyim.
Hayri kız hanım, hayırdır? Teyzene ne oldu?
Anneciğim az önce memleketten aradılar. Teyzem çok hastaymış.
Vah vah.
Ölüm döşeğindeymiş.
Vah vah.
Hep beni sayıklar dururmuş.
Vah vah.
Hayri, hayri dermiş. Başka bir şey demezmiş.
Vah vah.
Teyzem dermiş ki şu dünyadan göçmeden önce son bir defa Hayri'yi görmek isterim dermiş. <laughs>
Vah vah.
Safiye, bir daha eğer ki öyle vah vah dersen senin ağzına bant taka taka tıkayacağım yani. Nedir öyle vah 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 vah? Bozuk plak gibi dönersin vah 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 vah. Yani çok üzüldüm çocuğum yani. Vah vah yani. Vallahi billahi. Ne kadar kötü ne kadar kötü.
Osman babacığım, iznin olursa memlekette teyzemi ziyaret etmek isterim.
Tabii evladım, münasiptir.
Zavallı teyzem benim. Hep benim mürvetimi görmek isterdi. Giderken yanımda mürvetimi de götürmek isterim.
Ha, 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 mürvet, o dilek. Tabii tabii de götürebilirsin tabii. Sen kızcağızım şeylerini hazırla. Nedir bunun adı?
Valiz.
Ha, valizlerini hazırla, beraberce gidiniz.
Tamam babacığım.
Kızcağım, bizim tarafımızdan da acil şifalar dilediğimizi ilet, olur mu?
Tamam anne.
Ben elini.
Ay Hayri.
Teyzem ne yaptın sen şimdi teyzem?
Vah vah.
Ya Hayricim sen bir tanesin. Ya bence sen taksici değil, sihirbaz da değil, kesinlikle oyuncu olmalıydın. O oyunculuğuna kesin Oscar almıştın.
Oo, bende daha ne yalanlar var Dilek. Bir bilsen.
Ya ne yalanlar varmış söyle de bilelim Hayricim.
Ay Allah, nereden kurdun bu cümleyi ya? Dilim kurusaydı da söylemez olaydım.
Yo yo bence gayet doğru bir şey söyledin. Yani babamın karşısında o kadar palavra sıkan bir adam kim bilir yarın öbür gün bana ne palavralar sıkar.
Aşkım bebeğim bir tane. Bu dünyada en çok sevdiğim insan sensin. Ben sana böyle bir şey yapabilir miyim hiç?
Canım benim ya, ben de seni çok seviyorum. Takılıyorum be sana.
Festivale gitmeden önce anneme uğrayalım.
Hasret gidermiş oluruz. Ne zamandır arıyordu şu güzel gelinimi getir bana diye.
Ya Hayri, beni çok şımartıyorsun.
<laughs> Festival bekle bizi. Hayri Dilek ikilisi geliyor.
Merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldin baba.
Nerede kaldın baba?
Ya elinin pazardan alacağı bir şeyler vardı. İkimiz beraber gittik bu çayıbaşı pazarına onları almak için. Sinan'la Seyit yok mu?
Uy, Seyit abinin başına gelenleri sorma Nuri babacığım. Zeyno yenge evi terk etmiş. Seyit abi de onu eve geri döndürmek için açlık grevine başlamış.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Sinan ağam da dürüm biz boş kalmasın diye onu işletmeye gitti.
Ana! Üç beş saat duraktan uzak kaldık, neler olmuş? İyi ki durak ayakta ha! Hayri'den haber var mı?
Ayrı, Hayri'nin teyzesinden telefon geldi. Yatak düşek yatarmış. Belki de gidecek yani. Ülmeden bir ayrıyı göreyim dedi. Ayrı da mürüvvetini aldı gitti.
Mürvet kim?
E, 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 Dilek. Ona devamlı mürüvvetim mürüvvetim der. Mürüvvetim gel mürüvvetim git ne demekse.
Hı. Acil şifalar dileyelim, geçmiş olsun.
Oy ayrı yavrum. Kınalı kuzum nereden çıktın sen yavrum?
Anacığım sana sürpriz yapayım dedim.
Hoş geldin, sefalar getirdin oğlum benim.
Anneciğim bak sana kimi getirdim.
Ay güzeller güzeli gelinimi getirmişsin. Nasıl özlemişim seni yavrum.
E, ben de sizi çok özledim anneciğim. E, öpeyim.
Dur bakayım sana şöyle bir kız. Her gün biraz daha mı güzelleşirsin? Tı tı tı, maşallah maşallah nazar değmesin.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Hayırsız ayrı. İnsan gelmeden bir haber verir.
E anneciğim biliyorsun ben sürprizleri seven bir insanım.
Hiçbir hazırlık yapmadım yavrum. Geleceğinizi bilseydim masayı donatırdım.
Allah Allah, söylediği lafa bak. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Hadi geçin geçin ayakta kaldınız.
Hayricim saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş hayatım.
Makyajım nasıl olmuş peki?
Evet canım.
Ne evet canım Hayri, sana diyorum.
Dinliyorum hayatım.
Ben seninle konuşurken hem bana bakacaksın hem de beni dinleyeceksin. Dansöze bakmayacaksın.
Ne? Sahnede dansöz mü var? Ben niye görmedim? Hayatım ben sahnede gösteri sırasında nerede duracağım ona bakıyorum.
Oo Hayricim, hoş geldiniz. Yenge hanım hoş geldiniz.
Oo Fikri Başkanım, hürmetler efendim, hürmetler.
Telefonda gelmeyeceğim diyordun. Ne oldu, fikrini değiştirdi?
Memleket hasreti yok mu Sayın Başkanım? Ah şu memleket hasreti. İnanın buraya gelmeden önce sırf bunun için İstanbul'da çok ciddi bir teklifi reddettim efendim.
Vefa dediğin böyle olmalı Hayri. Örnek bir hemşerisin sen. Ya Hayri, yenge hanımla tanıştırmayacak mısın beni?
Ah hemen tanıştırayım başkanım. Festivalimizin gözdesi, e, beldemize yepyeni şarkılarla soluk getirecek olan sanatçımız eşim Dilek Hanım.
Merhaba efendim.
Metninizi duyduk. On parmağınızda on hüner varmış yenge hanım. Memnun oldum efendim.
Ben de çok memnun oldum.
Dilek Hanım, festivalimize katılmanızdan dolayı program sonunda size ufak bir plaketimiz olacak.
Çok zarifsiniz, teşekkür ederim.
Hayricim, yavaş yavaş hazırlan. Sıra sana geliyor.
E, ben zaten hazırım başkanım.
Evet başkanım, e, Hayri çoktan hazır, ben şahidim. Hatta az önce sahnede nerede duracağını bile hesaplamaya çalışıyordu.
Güzel güzel.
Hı hı. Değil mi?
Ne yapıyorsun hayatım? Ciğerlerini dökeceksin.
Bir de konuşuyorsun, sus!